Merhaba arkadaşlar, bugün saklambaç oynayacağız. 3 kişiyiz tam. Şimdi ilk bir taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas yapın.
Taş, taş,
Taş, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1 1.
Taş, kağıt, taş, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2 1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
2 2.
Ebesin.
2 2. 3 yapan kazanır. Hadi. Son.
Taş, kağıt, makas. Yes be!
Yusuf ebe. Sahne yerimiz neresi olsun?
Abi bir şey göstereyim mi? Bir şey söyleyeceğim bunlar.
O burası.
1, 2,
Dur.
Dur bir dur.
3.
Yusuf dur.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Saklan sen.
40'ta biter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Evet, arkam sağım solum sola saklan yani. Gördüm.
Ya.
Sobe.
Ebelendi Azra.
Abi sen söylüyorsun değil mi oradan?
Vallahi söylüyorum. Azra ebe.
Hadi bakalım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 40.
Ebe. Ya.
Yusuf ebe şimdi yine.
B.
1, 2, 3, 4.
Ben de oynayayım mı sizle? Bir dakika Yusuf. Yusuf. Ben de sizle oynayayım mı?
Oyna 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 oyna.
Oyna.
Tamam. Şimdi o zaman beraber taş kağıt makas yapacağız. Gelin.
Tamam.
İlk siz ikiniz yapın, ben yenimle yapayım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
3'te biter.
Taş, kağıt, makas. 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 Ya.
Bitti.
Şimdi sen al Azra kamerayı.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1-0.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben yendim. Şimdi Azra'yla yapacağız.
Taş, taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Kaç kaç? 2, 1.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
3 o. Yo.
3 oluyor. Şimdi ben ebeyim. Güven.
Sen niye tutuyorsun kamerayı? Ya biz tutmamız lazım.
Sen ebesin değil mi?
Tamam.
Tamam.
Şuraya koyacağız. Sonra ben alacağım bir daha.
Oldu.
Bakalım.
Tamam.
Biri tutsun.
Say.
Bir dakika. Dur. Siz buraya kamerayı koyun. Ben saymayı bitirdiğimde alacağım. Ver bir. Nasıl koyacağız? Şöyle durmaz. Hı, oldu. Sayıyorum.
Taş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 36, 37, 37, 39, 40. Tamam, sonra bir daha görmem ona göre. Bir dakika, kamerayı alacağım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ebelediniz. Ebelediniz, tamam. Ama başka yerler de var. İlla buraya saklanmak zorunda değilsiniz. Tamam mı?
Saklan.
Yes be. Talep yes.
Başka yerlere saklanabilirsiniz.
Tam kapıdan sonrasında saklanabilir.
Yine ben ebeyim. Koy onu. Koy onu. Onu koy. Yine ben ebeyim.
Güzel. <laughs> Yes.
Başka yere saklanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tamam, sonuna bir daha olmamana yok. Yusuf. Ebe.
Tamam.
Azra.
Akşam değil mi? Anan sizi gözlemez mi?
Ebe sobe.
Ne?
Annen gözlemez mi sizi? Akşam değil mi?
Yusuf da belendi, Azra da belendi. Parmak tutuşun.
Gel.
Dur. O,
Hayır öyle değil, öyle değil.
Orta ne yapıyor? Ne oldu?
Tamam, aşağı düş, kedi ile öpüştür.
Parmak tutuşun, parmak.
Ne? Tamam. Ona gösterme. Gösterme ona, gösterme.
Görükmüyor, görükmüyor.
Tamam çık. Getir şuraya. Hadi seç. Ben seçtim. Tamam. Hadi. Hadi yürü.
Göreyim parmakları. Bu.
Ya!
Azra mı?
Ya bak bunda var ya.
Azra ebe.
1, 3, 4, 5, 6.
Yok bakma.
Evet arkadaşlar.
Abi gördüm.
Dur ben. 3.
Evet arkadaşlar, videonun sonuydu. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimlere tıklamayı unutmayın. Bay bay.